Archicad içerisinde herhangi bir katı ya da kesiti, cepheyi, iki boyutlu taslağı ya da bir detayı iz referans olarak gösterebilirsiniz. Bu ne demek? İstiyorsanız bir örnekle bakalım. Zemin kat çiziminizi bitirdiniz. Birinci kata geçtiniz fakat onu göremiyorsunuz. Alt katı görmek için zemin kata, yani referans almak istediğiniz kata gelip sağ tıkladıktan sonra açılan menüden iz referans olarak göster diyebilirsiniz. Böylece sarı renkli bir iz belirir. Aynı şekilde bu açma kapama işlemini yöneten menüyü takım çalışması yazan menünün altındaki ikonda bulabilirsiniz. Bunu açıp kapatarak kontrol edebilirsiniz. Aynı şekilde yanında yer alan küçük ikon ile iz referans paletini açabilir. Buradan da gerekli düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Üzerine yakalanabilir noktalar oldukları için herhangi bir çizim gerçekleştirdiğinizde bazen onun altında kalanını da görmek isteyebilirsiniz. İz referansta orada ne yer alıyordu diye. Bunun için de aktif kısmını şeffaflaştırmanız ya da rengini değiştirmeniz yeterli olacaktır. Diyelim bir arazi çizimi yerleştirdiniz. Araziniz kuzeyi farklı şekilde yerleşmişti. Bu durumda referansınızı döndürebilirsiniz. Bunun için paletten referansı döndürü tıklayıp bir orijin belirleyip referans aldığınız çizimi döndürebilirsiniz. Bu tamamen sanal bir işlemdir. Geçerli konuma yeniden tanımla diyerek eski haline getirebilirsiniz. Son olarak dikkat ederseniz alt katta yer alan ölçülerimiz çizimde üst katta görünmüyor. Bunun için referansın yanında yer alan filtreden kapalı olan ölçü, mahal gibi seçenekleri aktif hale getirebilirsiniz. Bazen de karışıklıkları gidermek için filtreleme amaçlı kullanabilirsiniz.